Rıfat Ilgaz'ın romanlarındayız. Nasıl kodlamıştık bunu? Ilgaz Dağı'ndan. Ilgaz Dağı'nda Karadeniz'in kıyıcığında klip çekecek. Kim? Rafet El Roman. Diyor ki ya ben yeni bir açılım yapayım. Yani değişik şarkılar için klip çekeyim ben. Ne olsa ne olsa diye düşünürken aklına Hababam Sınıfı müzikleri geliyor. Ya diyor, Hababam Sınıfı icraatla çıkarıyordu ya. İyi olur böyle yani. Onların resimlerini de kullanırız böyle. Güzel olur. Klip çekelim diyorlar. Çekecekler ama klip için bir şeye ihtiyaç var. Nedir o? Sarı yazma. Klipte kullanacaklar. E, arıyorlar tarıyorlar, hiçbir yerde yok. En son bir haber geliyor. Bir meşrutiyet kıraathanesi var. Oranın örtüsü sarı yazmadanmış. E, gidip istiyorlar. Adam vermiyor. E, bir iste iki iste artık vermeyince diyorlar ki çalalım. Gidiyorlar sırf klip için sarı yazmayı çalınca ve kahvedekiler de bunu fark edince e, ne yapıyor? Hepsini hapse attırıyorlar. Aman diyor ya, yabancıya gitmedi nasıl olsa, bizim koğuşta biraz kalsın, burnu sürtsün, ondan sonra çıkarırız diyorlar. Fakat aynı koğuşta biri daha var. Kim o? Yıldız Tilbe'nin ikizi Yıldız Karayel. Aman diyor ya, karartma gecelerini, elbet bir gün olur çıkarsın, dert etme diyor. Uzak değil, sabah olunca bunu nezarethaneden çıkarıyorlar. Da bir sinir, bir sitem. Üsküdar'da sabah oldu ya, neyse geç çıkardınız beni diyor, yola koyuluyor. Sonra şu geliyor aklına. Ya ben yani bu klibi öyle ya da böyle çekeceğim. Orada olmadı başka bir yerde çekeyim. E Hababam sınıfı değil mi? Gideyim sınıfta çekeyim diyor. Topluyor ekibini de koşa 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 gidiyor. E, koştu ya böyle soluk soluğa kalmış böyle. Ay diyor ya, sınıfta derse başladı mı ki gördün mü, kontrol de edemedik. Ben bir kontrol edeyim diyor. Kulağını böyle kirişe dayıyor. Biraz iğrençleşeceğim. Kulağının içerisine böyle bir tane kara kılçık kaçıyor oradan. Ay böyle kulağı ağrıyor, gözüne bir ağrı giriyor. Ay böyle yerde yatarken hoca zil çalıyor, teneffüse çıkıyor. Ay güvercinim uyur muymuş diye sevince bir sinirleniyor. Ocak katırı gibi tekme vuruyor buna. Çekil, çekil. Ben devam edeceğim klibime diyor. Yarenlikler, ben geldim. Merak etmeyin. Ben yaşadıkça bu klibi öyle ya da böyle çekeceğim diyor. Yeni klibini çekecek de saç sakal birbirine karışmış. Tıraş olması lazım, berbere gidecek. Böyle yokuş yukarı berbere doğru giderken bir yandan da yeni şarkımın adını ne koysam acaba diye düşünmeye başlıyor.
Bakarken evlerin üstünde radar görünce tamam diyor ya, buldum. Yeni şarkımın adı Radarın Anahtarı. Tamam diyor, gidiyor berberin koltuğuna oturuyor. Bak bak kesmeli bunları, bak bak kesmeli. Yani çok uzadı, biraz kesmek lazım diyor. Oturuyor. E berber tıraş etmeye başlıyor da bu sefer de berberin usturasını beğenmiyor. <laughs> Nerede o eski usturalar? Ay biz eskiden saksağının kuyruğuyla tıraş olurduk. Saksağının kuyruğu yani, bildiğin tıraş olurduk. Nerede kırk yıl öncesi, nerede kırk yıl sonrası deyince berber sinirleniyor. Kalk, kalk git, kalk diyor, sandalyeden kaldırıyor. Don Kişot İstanbul'da, bak bak bak, havalara bak, kalk git ben seni tıraş etmiyorum diyor, kovuyor. Atilla İlhan'ın şiirlerindeyiz. Nasıl kodlamıştık bunu? İlle de İlhan, ille de İlhan diye. E, adam yılmış artık ya. Yani güzel şiir yazıyor ya. Ne zaman şiir yazdıracak olsalar ille de İlhan, ille de İlhan diyorlar. E ne bu böyle diyor, sinirleniyor. Ta Sisler Bulvarı'nın oradan başlayıp evinin kenarlarına duvar ördürüyor. Fakat ören usta pek iyi örememiş ya. Böyle bir yerinde kaçak var. Yağmur kaçağı oluyor. Toprağa düştüğü an bir tane çiçek bitmeye başlıyor. O ne? Bela çiçeği. Böyle bir gidiyor bakıyor ki çiçek de bayağı bir güzel. Bakmayın adını bela çiçeği olduğuna. Alıyor böyle çiçeği, ayrıldığı sevgilisi geliyor aklına. Ay götürüp versem ya, hem yani para da harcamamış olurum, bedavadan çiçek var diyor. Alıyor çiçeği gidiyor. Uzatıyor kıza. Böyle bir sevmek yok. Kimi sevsem sensin, gel barışalım diyor. Kız eline alıyor. Bela çiçeği. Bana getire getire bela çiçeği mi getirdin? Diyor, alıyor atıyor çiçeği. Yok. Ayrıldık artık, dönmem ben sana diyor. E ne yapsın? Ayrılık sevdaya dahil. E elde var hüzün diyor. Eve dönüyor. Böyle ne zaman hüzne strese girse tutku yiyormuş. Alıyor tutkusunu, tutkuyu yiyor, günlüğünü yazıyor. Tutkuyu yiyor, günlüğünü yazıyor. Sonra diyor ki ya ben şiir yazacaktım. Bir kişi bana şiir yaz demişti. Gene üçüncü şahıs ama neyse yazayım diyor. Üçüncü şahsın şiirini böyle yazarken bir ses duyuyor. Korkunun krallığı diye bağırıyorlar. E sesi duyunca çıkıyor dışarı, bir bakıyor ki ya insanlar koşturup duruyor. Sokaktaki adamı durduruyor. Ya ne oldu, neye koşturuyorsunuz deyince sorma abi, kurtlar sofra kurmuş. Sırtlanlar da payını alıyor. Kaç, kaç kurtar kendini diyor. Ya ne kaçacağım ya, Allah'ın süngüleri var bende diyor. Çıkarıyor tam süngüyü gösterecek böyle, bıçağın ucu tam orada gösterecekken elini kesmesin mi? Yaralanıyor. Yaraya diyor tuz basmak gerek diyor. Çıkarıyor tuzu, tam tuzu basarken böyle bir bakıyor ki kurtlar gelecek. Kaç kaç hadi kaç biz de saklanalım diyor. Saklanıyorlar böyle dershane gibi bir yerin yanına.
Bizi bulurlar mı ki burada deyince aman bu karanlıkta yani bu karanlıkta bizi bulamazlar. Boş ver diyor. Sabaha kadar bekliyorlar. Dershanenin yanında sabahleyin ezan okununca e artık diyorlar ki yani gün ışıdı, bulamazlar bizi nasıl olsa diyorlar. Çıkıyorlar. E gündüz çıkmış yolda yürürken yine eski sevgilisine rast geliyor. Durduruyor yolda. Dur dur diyor. Dur sana azıcık felsefi konuşma yapayım. Ne yapacaksın diyor. Yarın artık bugündür. Abbas yolcu. Kartallar yüksek uçar, yıldızlar gece büyür. Ben kartal ve yıldızdım, kıymetimi bilemedin. Ben gider diyor. Nereye gideceksin? Batı. Hangi batı? Diyor, adam gidiyor. Aradan zaman geçince e, batıya gitti ya, batının deli gömleğini giyip geliyor. Üzerinde deli gömleği kimi görse sağım solum sobe diyor, saklambaç oynamaya başlıyor. E artık diyorlar ki yani bu adamı bir tımarhaneye yani kapatmak lazım, artık delirmiş. E nasıl yaparız bunu? Birileri geliyor. Hadi hadi diyor, gidiyoruz Atatürk'e. Hangi Atatürk diyor. E duymadın mı? İkinci yeni savaş çıktı. E sen aydınsın. O aydınlar savaşı, seni oraya götüreceğiz. Atatürk bize tembihledi diyor. Adam alıyorlar, artık kafayı yemiş ya, tımarhaneye kapatıyorlar.